Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta İzmir Pist Kupası birinci ayak yarışlarının geniş özetine yer vermiştik. Bu haftada VOLKICAR V2 Challenge ikinci yarışının geniş özetini sizler için hazırladık. Günün ikinci yarışı olan V2 Challenge'ın üzerine kara bulutlar çöktü. Hava şartları daha yarışın ilk turundan itibaren değişti. Gökten piste şelale yağdı. Yoğun sağanak yağmur eşliğinde yarışlara devam edildi. Şimdi heyecan ve stres dolu bir yarışın öyküsünü izliyoruz. Pilotlar ilk yarışın sıralamasına göre tersten dizildiler. Bu da daha heyecanlı anlar yaşamamızı sağlıyor. İşte kırmızı ışıklar söndü ve yarış başladı. Birinci cepten Ali Yılmaz start aldı. Onun yanında Ali Fuat Özbey, Uğur Fatinoğlu, Turkuaz renk otomobiliyle iyi kalkış yaptı. İlk viraja Ali Yılmaz'ın önünde ikinci sırada girdi. Arkadan Ali Fuat Özbey, Yavuz İpçi'yi görmedi, içeri keserken Yavuz İpçi'nin tamponuna temas etti. Bu arada en arkadan start alan Ümit Ülkü dış kulvardan maksimum atak yaparak rakiplerini geçmeyi başardı. Bir anda kendisini ikinci sırada buldu. Ali Yılmaz arka düzlükte arayı biraz açtı fakat Ümit Ülkü hemen peşinde. Otomobiller ayakta zor duruyor. En ufak harekette otomobiller kayıyor. Uğur Fatinoğlu yerini korumaya devam ediyor. Arkasında Yavuz İpçi baskı uyguluyor. Onun arkası Ali Fuat Özbey de adeta hızını ispatlıyor. Metin Çalışkan bu yarış sakin davranıyor. Alışık olduğumuz kadar agresif değil. Arkasından Murat İnan gelmekte. Murat İnan bir an önce öne geçmek istiyor. Onun arkasında Hüseyin Çetmen ve Berkay Erdoğan gelmekte. En son sıradaysa Mehmet Eser yer alıyor. Ümit Ülkü iç tarafı kapatınca Ali Yılmaz telaşlandı. Yerini kaptırmak istemeyince hata geldi ve hafiften kum havuzuna sürüklendi. Ali Fuat Özbey adeta dans ediyor. Start düzlüğüne çıkılırken aracının arkası koptu. Neyse ki çabuk toparlandı ve yerini kaybetmedi. Ancak start düzlüğüne çıkıldığında kırmızı VOLKICAR sürücüsü Metin Çalışkan Ali Fuat Özbey'i geçti. Hüseyin Çetmen de ilk şikana girilirken Ali Fuat Özbey'i geçerek bir yarada o verdi. Özbey bu turda kaymanın da etkisiyle iki sıra birden kaybetmiş oldu. Hüseyin Çetmen 23 yaşında genç bir sporcu. Motor sporlarına sim racing yarışlarıyla başladı. 16 yaşından itibaren de İzmir Ülkü Park Pisti'nde eğitimler alarak profesyonel pilotluk kariyeri başlamış oldu. Ümit Ülkü'nün liderliğinde yarış devam ediyor. Tecrübeli sporcu Ümit Ülkü startı en geriden almasına rağmen müthiş kalkış yaparak ön sıralara yükselmişti. Daha sonra rakiplerini geçerek liderliğe oturmuştu. Yarışın henüz ikinci turunda birinciliğe çıkan Ülkü büyük bir avantaj elde etti. Klasman dışı yarışan Ülkü elini sıcak tutmak için antrenman yapıyor. Arkasındaki Ali Yılmaz ise hiç arkasına bırakmıyor. Oldukça başarılı zamanlara imza atıyor. Rakipleriyle araları 2.19 saniye açılmış durumda. Bakalım Ali Yılmaz bu çıkışını yarışın sonuna kadar sürdürebilecek mi?
Mehmet Eser otomobilini yolda tutmakta güçlük çekti. Murat İnan start düzlüğünde Ali Fuat Özbey'i geçmeyi başarmış. Murat İnan geçen yıl Polo Cup'la iyi zamanlar yaparak dikkat çekmişti. Bu yıl V2 Challenge'da mücadele ediyor. Daha önce de pist tecrübesi bulunan Murat İnan burada da hızını ispatladı. Oo, 3 silahşörler sahnede. Önde Uğur Fatinoğlu, arkasında Hüseyin Çetmen ve Metin Çalışkan rekabeti kızıştı. Ve Hüseyin Çetmen arka düzlükte Uğur Fatinoğlu'nu geçerek yarışın üçüncülüğüne yükseldi. Fatinoğlu'nun şimdi tamponunda Metin Çalışkan var. Metin Çalışkan da son 4 yıldır pistlerin tozunu atıyor. Pistte hemen hemen her kategoride yarışmış tecrübeli bir pilot. Onu her zaman 99 kapı numaralı aracıyla izlemeye alıştık. Tabii ki hep kırmızı renk otomobillerle. Kırmızı nereden mi geliyor? Sponsoru olan aile şirketleri Makel Elektrik'ten gelmekte. Yavuz İpçi atak yapıyor. Ali Yılmaz atağını gördü ve savunmasını yaparak geçit vermedi. Bu arada Murat İnan da bu gruba katıldı. Metin Çalışkan'a oldukça yakın. Geçiş için doğru zamanı kolluyor. Mehmet Eser her zamanki gibi otomobilini kaydıra kaydıra sürüşüne devam ediyor. Sanırım bu yarışta en çok keyif alan kendisi. İlk kez kullandığı VOLKICAR'a da alışmaya çalışıyor. Bu sırada da drift yapmayı ihmal etmiyor. Yarışın 3. turunda Metin Çalışkan atak yaparak yakın arkadaşı Uğur Fatinoğlu'nu geçti. Sağ kulvarda da Murat İnan aynı anda Fatinoğlu'nu geçti. Uğur bu düzlükte iki sıra birden kaybetti. Şimdi sıralama şu şekilde. Önde Ümit Ülkü, arkasında sırasıyla Ali Yılmaz, Yavuz İpçi, Hüseyin Çetmen, Metin Çalışkan, Murat İnan, Uğur Fatinoğlu, Ali Fuat Özbey, Berkay Erdoğan ve Mehmet Eser. Yarışın 4. turu dönülürken Yavuz İpçi'den atak geldi ve içe erken girerek Ali Yılmaz'ı geçti. Şimdi ikinci Yavuz İpçi, üçüncü ise Ali Yılmaz. Arka taraf aynı sırayla yarışa devam ediyor. Yağmur iyice etkisini arttırdı. Bu noktadan sonra sporcular oldukça temkinli olmalı. Kuru lastiklerle piste çıktılar. Az sonra kopmalar ve kazalar yaşanabilir. Yağmur hızlandı. Ali Yılmaz daha da hızlandı. Yavuz İpçi'nin otomobili hafif kayınca Ali Yılmaz gaza yüklendi ve yeniden yerini aldı. Hüseyin Çetmen sağ gösteriyor. Yok, sol gösteriyor. Sağlı sollu denemeler yaparak Yavuz İpçi'yi tehdit ediyor. Viraja yan yana girdiler. Islak zeminde yanlayarak mücadeleye devam ediyorlar. Yağmur şiddetlendikçe Hüseyin Çetmen de hızlandı. Şimdi de yarışın lideri Ümit Ülkü'yü geçmeyi başardı. Yavuz İpçi'den atak geldi. Önündeki Ümit Ülkü'yü geçerek yarışın ikinciliğine yerleşti. Murat İnan Metin Çalışkan'ı geçmeyi başardı. Metin Çalışkan yağmur yağmaya başladıktan sonra temkinli sürüşü tercih etti. Aslında doğru taktik. Hızlı giden hata yapabilir. Temkinli gidense yarışı kazanabilir. Yağmurda her an her şey olabilir.
Oo, Yavuz İpçi arka virajda içe girdi ve Hüseyin Çetmen'i geçerek yarışın liderliğini ele geçirdi. Geçişi tekrar izliyoruz. Viraj içerisinde yağmurun da etkisiyle aracı dışa doğru kaymaya başlamış. Hüseyin Çetmen de güçlükle yolda durmaya çalışırken Yavuz İpçi ile temas yaşamışlar. Yavuz İpçi'nin aracı arkadan kayarak Hüseyin Çetmen'in arka tarafına vurmuş. Hüseyin Çetmen ise yerini kaybetmemek için savunmasını yapmış. Berkay Erdoğan da arka tarafta spin atmış. Yağmurun ilk spini de gelmiş oldu. Murat İnan'dan müthiş atak. Orta düzlükte aracını hızlandırarak önce Ali Yılmaz'ı ardından Ümit Ülkü'yü tek hamlede geçmeyi başardı. Şimdi yarışın üçüncülüğüne yerleşti. Metin Çalışkan'ı hiç bu kadar tutuk görmemiştik. Sanırım yağmurda otomobilini çok korumak istedi. Eski performansından uzak bir sürüş sergiliyor. Daha önce Volki yarışlarını defalarca kazanmış birisi Metin Çalışkan. Aynı zamanda 2020 Kış Kupası VOLKICAR birincisi. Metin'den bahsederken start düzlüğünde Ali Yılmaz'ı geçti. Ali Fuat Özbey iyi başladığı yarışta yağmurun yağmasıyla çok temkinli sürüş yapmaya başladı. Risk almadığı için de rakipleriyle arası iyice açıldı. Metin Çalışkan da artık yarışın bitmesini bekliyor, adeta mücadeleyi bırakmış. Oldukça yavaşlayan Çalışkan yerinden memnun olmasa da en azından damalı bayrağın altından geçmek istiyor. Mehmet Eser uzun yıllar sevdiği motor sporlarını yapma fırsatı bulamamış. Sonunda Ülkü Park'a gelerek bu deneyimini yaşadı. Şimdi tecrübe edinecek ve zamanla hızlanacaktır. Genç pilot Berkay Erdoğan da bugün istediklerini yapamıyor. Yağmur tüm sporculara olduğu gibi Berkay'ı da olumsuz etkiledi. Berkay da geçen yıl Polo Cup'ta Kış Kupası'nda yarışmış ve başarılı zamanlar yaparak podyuma çıkma başarısını göstermişti. O da bu yıl eğlenceli otomobillerle yarışmayı tercih edenler arasına katıldı. Bu arada Berkay adeta pistte yüzüyor. Yağmur suları pistte sel oluşturdu. Sporcular yine ellerinden geleni yapıyorlar. Berkay Erdoğan burada Ali Yılmaz'ı geçmeyi deniyor. Ali'den savunma geldi ve yerini korudu. Şuraya bakın, her yer göl oldu neredeyse. Yarış tüm hızıyla, <laughs> tüm yavaşlığıyla sürüyor. Hüseyin Çetmen aldığı ceza için pitten geçiyor. Cezanın nedenini henüz bilmiyoruz. Bu sırada Metin Çalışkan da dördüncülüğe yükseldi. İzmir Ülkü Park pistinde offshore yarışları devam ediyor. Bugün Ülkü Park pistinde oluşturulan Suni Göl'de doğal yağmur suları eşliğinde offshore yarışlarını izliyoruz. Önde Yavuz İpçi tam yol ileri devam ediyor. Arkasında ikinci sırada Murat İnan, onların arkasında Ümit Ülkü, Metin Çalışkan. Metin Çalışkan son turu dönüyor. Şu anda dördüncü sırada, podyuma çıkamıyor diye düşünmeyin. Ümit Ülkü klasman dışı olduğu için yarışın üçüncüsü olarak podyuma çıkmayı hak etti.
Artık yarışın son turu. Hüseyin Çetmen kalan metreleri temkinli bir vaziyette geçiyor. Murat İnan motoru yine teklemeye başlayınca tecrübeli pilot Ümit Ülkü geçiyor. İşte damalı bayrak sallanıyor. Büyük mücadeleyi kazanan isim Murat İnan oldu. Murat İnan bu yarışta da performansıyla göz doldurdu. Yarış sonrası öğrendiğimizde Yavuz İpçi, Hüseyin Çetmen'le yaşadıkları temas sonrası pitten geçme cezası almıştı. Ceza uyarılarına uymadığı için sonrasında siyah bayrak sallandı. Bu da yarıştan diskalifiye olduğu anlamına geliyordu. Böylelikle yarışın birincisi Murat İnan, ikincisi Metin Çalışkan, üçüncüsü Berkay Erdoğan oldu. Yarışın sonunda öğrendik ki Berkay son metrelerde motor problemi yaşamış. Motor kendini korumaya almış, onun için gerçekten talihsiz bir an oldu. İlk yarışta da son turlarda dördüncü yarışı sürdürürken bir lastiğe temas sonrası rot kolu bozulmuş ve gerilere düşmüştü. Berkay için kötü demeyelim de şanssız bir hafta sonu oldu. Yarış sonunda sporcular kupalarını havaya kaldırdı. Podyum sonrası pilotlarla görüştük.
İnanılmaz. Ya VOLKICAR zaten kuruda bile zapt edilmesi zor bir araç. Yağmurda gerçekten işiniz biraz şans, biraz tecrübe, birazcık hissiyat bunlara kalıyor. Güzel bir test oldu ama ben yine kuruda yarışmış olmayı tercih ederdim. Sonra yağmurda biz antrenmanımızı yaparız. Sıkıntı yok. Hiç de aklımızda yoktu. İkinci olarak bitirdim.
İlk defa bu kadar böyle 14-15 arabalık bir yarışa çıktım. Sıralamalarda gayet iyiydim. Yani iyi olduğumu düşünüyorum. İkinci sırayı aldım 1.15.5 ile. Ama aracım hiç sıralamadaki gibi değildi açık söylemek gerekirse. Normalde düzlüğün sonunda 5. vitesi bitirebilirken 4. vitesi zor bitiriyordum. İki yarış arasında da Murat abi burada arabaya baktı. Onda bir sıkıntı varmış. 4. gözü de bir problem olduğu için yaklaşık olarak yani 3 silindir gibi <laughs> yarıştım diyebilirim. Yani ikisinde de sondan kalktığımı düşünürsek bir dördüncülük bir de üçüncülük benim için gayet iyiydi diyebilirim.
Sevgili seyirciler, programımız sıradaki konuyla devam edecek.